Tazeler burada, buyurun.
Merhaba, hoş geldiniz. Sıcak dolmalar 1 lira.
Nefis Keşifler kanalından herkese sevgiler, saygılar. Bugün Pendik sahiline geldik arkadaşlar. Pendik sahilinde hem kuzu kokoreç yapan hem de midye dolma yapan daha önce tanıdığımız bir arkadaşımız var, Levent. Midyeci Ahmet'ten tanıyoruz.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Levent'in dükkanın açılışına geldik. Hem midye var hem kokoreç var. Sizlere çekim yapıp göstereceğim arkadaşlar. Midyeyi ve kokoreci. Levent eski ustadır, iyi ustadır.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Sizlere ufak ufak çekimler yapacağız Levent'le birlikte. Öncelikle hayırlı olsun dükkanın.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, hoş geldiniz.
Levent Midyeci Ahmet'ten beri tanıdığımız bir arkadaşımız.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Bozdu, evet.
İnan ki bozduğu için bıraktım. 5 senedir. Merhabalar, hoş geldiniz. Bir tane hemen yardım. Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Midye dolma en tazesi bizde.
Şimdi hepten şey oldu.
Devam edeyim mi abi ya? Bir tane de benden ikram olsun. Ben parayı alsam. Tamamdır. Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık efendim. Yine bekleriz, güle güle.
Buyurun, hoş geldiniz, buyurun. Sıcak dolma, taze dolma 1 lira, buyurun.
Merhaba, hoş geldiniz efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz efendim. Midye dolma ve kokoreç var efendim. Afiyetler olsun efendim. 30 tane açıyorum. Paket 30 tane. Ver ben hazırlayayım. Limon koyup paket yapalım. 15 var burada. Kredi kartı var. Merhabalar, hoş geldiniz efendim. Buyurun. Limonları ayrı verebilirsin bebeğim. Yetişmiyorsa limonlarını ayrı. Hiç uğraşma. Kapalı olsun. Limonları şöyle bırakalım. 30 tane dolma hanımefendilerin paketi var. Açarım abi.
Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim.
Farklı fiyatı mı aynı mı?
Aynı aynı.
Tamam, aynı. Kaç para?
Tanesi 1 lira efendim.
1 lira.
Evet.
5 tane bakalım. Gel.
Tazeler burada, buyurun.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz, buyurun.
Tabii ki.
Levent Ustam içleri iyice pişsin şöyle. İyice pişsin.
Tabii ki efendim.
Ondan sonra arkadaşlar size 3 çeyrek bir dilim kokoreçimizi göstereceğiz Levent Ustam'la birlikte. Bakalım Levent Usta hünerli ellerinden neler yapacak? Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Neredeyiz? Pendik'te Midyeci Levent'e geldik arkadaşlar. İstanbul'u ve İstanbul'un midyecilerini, kokoreççilerini gezmeye devam ediyoruz.
Sağ olun.
Bakın arkadaşlar. 3 çeyrek kokorecin içine koyduğu kokoreci gösteriyorum Levent Usta'nın.
Hoş geldiniz, buyurun.
Buyurun buyurun. 20 lira kokoreç 15 lira. Buyurun.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Geldiniz buyurun.
Buyurun efendim, buyurun.
20 lira kokoreç 15 lira. Buyurun.
Midyelerimizin tamamı 1 lira.
Evet efendim, soslu var, sıcak var ve klasik var.
Soslu sıcak klasik. Birer lira midyeler. Yarım ekmek kokoreç ne kadar?
Yarım ekmek kokorecimiz 15 lira, çeyrek 10 lira.
Tamam.
Midye dolmalarımız soslu, klasik ve sıcak olmak üzere hepsi 1 lira.
Hepsi 1 lira. Açılışı özel bu fiyatlar.
Böyle de devam edecek tüm Pendik halkını ve sevenlerimizi bekliyoruz.
İnşallah, hadi bakalım. Duydunuz arkadaşlar.
Afiyetler olsun efendim.
Neredeyiz? Pendik'te Midyeci Levent'teyiz arkadaşlar. Yeni açılışa geldik.
Buyurun.
Bakın şöyle midyelerimize.
20 lira kokoreç 15 lira.
Gel, evet. Aç.
Vallahi bunlar almıyor. Ver bana. Ver.
Ağzını yap.
Buyurun buyurun. 20 lira kokoreç 15 lira.
Bu da benim küçük oğlum, yetiştiriyorum.
Evet, Miraç'la tanıştık.
Benden sonra mesleği devralacak şahıs burada.
Miraç.
Miraç, bunun da ismi sadece Miraç değil. Miraç Levent Uzunkaya.
Öyle mi?
Evet.
Miraç, kamerayı bir el salla. Neredeyiz? Nefis Keşifler kanalındayız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bizlerle kalın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet.
Güle güle efendim.
Lütfen çekilen videolara abone olalım. Like atalım. Beğeni atalım arkadaşlar. Yorum yapmayı unutmayalım. Bakın Miraç burada. El sallıyor bize. Kendinize çok iyi.